Yeni aldığım Ferrari var ya, e işte onu ben almadım. Gittim bir apartman binası satın aldım. Oradan gelen paralarla gidip Ferrari'yi aldım. Ultra zengin veya en azından belli bir yere gelmiş kişilerin bu şekilde veya bu kadar kolaymış gibi konuşması ne kadar gıcık değil mi? Videonun başında söylediğim sözler Robert Kiyosaki'ye ait ve aslında kendisini severim. Ama bazen geldikleri ve bulundukları yere o kadar çok yapışıyorlar ki bazen gerçek hayattan birazcık olsun fazla uzaklaşabiliyorlar. Peki şimdi bırakalım bunların hepsini bir kenara ve gelelim sadede. Gençsin, deli dolusun, güzel fikirlerin var. Hatta vaktin dahi var ama paracıklar yok. Bu durumda ne yapmalı? Ben ne tavsiye ederim? Gelin abi kardeş şöyle küçük bir sohbet edelim. Her şeyden önce şöyle klişe bir söz var ya hani, invest in yourself, yani kendine yatırım yap. Bu aslında çok çok doğru ama bir adım geri almakta fayda görüyorum. Çünkü bundan önce yapman gereken çok çok önemli bir şey var. O da yönünü belirlemek. Çünkü hiçbir rüzgarın ne yöne gittiğini bilmeyen yelkenliğe hiçbir faydası olmaz. O yüzden bunların hepsinden önce öncelikle dediğim gibi yönünü belirle. Emlak mı istiyorsun, yatırım mı istiyorsun, iş yeri mi açmak istiyorsun, ticaret mi yapmak istiyorsun? Bunu önce kafanda netleştir. Ondan sonra bunlar üzerinde çalışmaya başla. Şimdi gelelim asıl yatırıma. Az önce ne dedik? Kendine yatırım yap. Okuma, araştırma, bilgi ve enerji toplama dönemine girmen gerekiyor. Bol bol kitap oku, spor yap, araştır ve yapmak istediğin şeyleri yapan insanları sıkı takibe al ve neler yapıyorlar bunları iyice araştır. İki numarada ne var? Kredine yatırım yap. Geçtiğimiz hafta sizlere kuzenimle birlikte çektiğim bir videoda Amerika'da nakit kadar önemli olan bir şey olan kredinin ufak tefek detaylarını anlatmıştım. Elbette yatırım yapmak istiyorsanız, iş açmak istiyorsanız, ticaret yapmak istiyorsanız tabii ki de para çok önemli. Ana sermaye tabii ki de çok çok önemli. Fakat unutmayalım ki kredi ile de birçok şeyin önünü açabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bu konuya çok dikkat edin ve kredinizi çok daha iyi yapmak için elinizden geleni kesinlikle yapın arkadaşlar. Bunun için de tabii ki öncesinde kredi sistemi nasıl işler bunu çok iyi anlayın ve bunları lehinize kullanabilmek için de elinizden geleni yapın.
üç numaradaysa elinden geldiğince para biriktirip mümkün olduğunca ufak da olsa yatırım yapmaya başla. Devir artık teknoloji devri, bunu biliyorsunuz ve birçok app var arkadaşlar. Bunların bir iki tanesini örnek aşağıda sizlere açıklama kısmında yazarım. Bizzat kendim de bazılarını kullanıyorum ve öyle çok çok büyük paralar gerektirmeyen, ayda yirmi otuz dolarla bile olsa bir şeylere başlayabileceğiniz ve size hem paranızı biriktirmek için bir araç hem de ufacık da olsun tecrübe kazandırabilecek bir yol bu arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ederim. dört numaradaysa sizlere altın bir tavsiyem var arkadaşlar. Network'ünüzü oluşturun. Çevrendeki insanların yapmak istediğin şeyleri ne kadar kolaylaştırabileceği ve ne kadar hızlandırabileceğini sizlere ne kadar anlatsam azdır. Bunu ancak yaşayarak görebilirsiniz. O yüzden benim gözümde eğer bir şeye yatırım yapacaksan network'üne yatırım yap. Gelelim beş numaraya. Ticaret, emlak, iş açmak veya borsa, kripto gibi yerlere yatırım yapmak pahalı gelebilir. Anlıyorum. Ancak bana sorarsanız ya hepsi ya da hiç mantığını bir daha düşünün derim. Çünkü yapmak isteyip de belki de tek başına yapamayacağın şeyleri bir ortakla başarabilme ihtimalin çok daha yüksek. Burada tek söyleyebileceğim şey yeter ki doğru kişiyle hareket edin. Çünkü sonuçta bir şeyin yüzde ellisi hiçbir şeyin yüzde yüzünden çok daha değerlidir. Gelelim altı numaraya. altı numaradaysa kendimize yatırım yapmaya devam ediyoruz. Fakat bu sefer sevsek de sevmesek de hayatın büyük bir parçası olan matematik, ekonomi ve finans konularını ele alman ve iyi anlaman gerekiyor. Kendine bu konuda yapacağın yatırım hem kısa hem de uzun vadede çok büyük faydalar sağlayacaktır. Bunu kendi gözlerinle de zaman içinde göreceksin. Bu videoda sizlere biraz daha stratejik olarak neler yapılabileceğini ve düşük bütçeyle başlarken olayın biraz daha mantıksal yönünü anlatmaya çalıştım. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz aşağıda yorumlarda hurra yazın ve bir sonraki videoda sizlere işin biraz daha matematiksel kısmını anlatırım. Sizlere örnek olarak söylüyorum. on bin dolar gibi bir bütçem olsa ve sıfırdan başlayacak olsam birer birer her bir dolarla neler yapardım tek tek bunları anlatayım arkadaşlar. Umarım anlattıklarımı faydalı bulmuşsunuzdur. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz oğlum sevinçten havalara zıplayacaktır. Hepinize sağlık, mutluluk, huzur ve başarı dolu muhteşem bir hafta diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ne oldu ördeklere? Ördeklerin uçuyor. Gidip başka ördek bulalım mı? Ha? Kaçtı uçtu gitti ördekler lan.
He? Oğlum ördek, ördekleri seni eve götüreceğim dersen kaçarlar tabii. <laughs> Eşek herif. Hadi gel.